Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Cihan Çanak transferinde kötü bir haber var arkadaşlar. Trabzonspor takımımızda Muhammed Şam'da son hamlesini yaptı. Stoper'de e, oyuncular bonservislerini almasını bekliyoruz. İşte Savic için aynı şekilde, Gigot için aynı şekilde. Transferler biraz terse doğru gidiyor ama ben gene söylemek istiyorum. Şurada on dört on beş gün kaldı. Bir ters köşe her an gelebilir. Konuşulmayan isimlerden birkaç tanesi yakın bir dönem içerisinde konuşmaya başlayabiliriz. Bakalım nasıl olacak. Gene menajer tavsiyesi, daha önce de istediğimiz bir ön libero. Gene Trabzonspor takımında teklif edildi. Özellikle Poyraz Efe ile alakalı flash bir iddia var. Bana göre dün akşam yapıldı. Günün en önemli iddialarından bir tanesi. Tabi saat farkından dolayı birazcık videolarımızı kaydırdık, kaydırdık bu ara ama elimden geldiğince değerlendireceğim. Thomas Meunier bir sakatlık geçirdi maalesef. İnşallah ciddi bir durumu yoktur. Bunu da konuşacağımız bir video ile karşınızdayım. Beğenmenizi, yorum yapmanızı istiyorum. Değerlendirmelerinizi merak ediyorum arkadaşlar. Şimdi Koita ile başlayalım da biliyorsunuz Senegalli ön libero Nottingham Forest'te oynuyordu. Sözleşmesi eline çıktı, eline geldi. Oyuncu otuz dört yaşında Koita. Daha önce de gündemimize gelen, hem stoperde hem ön libero'da oynayan bir isimdi. Trabzonspor takımımıza tekrardan menajeri istiyorsanız ben size bu oyuncuyu getiririm demiş. Koita biliyorsunuz daha önce de konuştuğumuz uzun boylu bir doksan boyunda. Ee, ön libero'da gerçekten hani e, Atiba gibi bir e, oyuncu aslında tarz olarak. Ama Trabzonspor takımımızın ben bu transferi değerlendireceğini düşünmüyorum. Çünkü oraya bir Lundstram aldı, oraya bir Mendy aldı. Gündeme geldiği için hemen sizlerle bunu paylaşıyorum. Hani biliyorsunuz bizim kanalımızın formatı gereği bazı arkadaşlarımıza hala anlatıyoruz ama yapacak bir şey yok. Ben bu transferin olma ihtimalini düşük görüyorum. Çünkü abi Koita'nın adı tekrardan geldi diyen arkadaşlarımız oldu. Benim cevabım bu şekilde. Ben menajerler zaten tavsiye edecektir. Kulübümüz önerecektir. Biz bekliyoruz ama ben şimdi Lundstram almışım oraya. Mendy'm var orada. Şimdi yerli bir ön libero istiyorsun. E şimdi gelinen noktada gidip bir de oraya Koita'nın alma bir anla, almanın bir anlamı yok. Thomas Meunier Lüksemburg maçında on dördüncü dakikada bir sakatlık geçirdi. Tabii onun durumu bugün netlik kazanır. Ben hani e, gerçekten oyuncunun yaşı itibariyle ve on dördüncü dakikada oyundan çıkması birazcık beni korkuttu. İnşallah ciddi bir problem yoktur Thomas Meunier'de. Bakacağız, onun haberi de gelecektir ama Thomas Meunier'in e, ciddi bir sakatlık geçirmesi bizi tamamen paramparça eder, onu söyleyeyim. Sağ bekte ciddi problemimiz var. Alternatifimiz yok. Bir de oynayan oyuncumuzun da sakatlanması. İşte Bunlar da birazcık etken. Transferde böyle hemen çat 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 yaparsın, parayı bitirirsin, kitlenirsin. Milli takıma giden oyuncuların da dönüşünü beklemek zorundasın. Orada da çünkü sakatlıklar, işte Avrupa Şampiyonası var, Afrika'ya giden oyuncularımız var. Birçok oyuncumuz milli takımda şu anda. Oradan gelecek olan haberleri de görmek lazım. Avrupa Şampiyonası'na girecek ve oradan teklifler alacak oyuncular var. Gerçekten arkadaşlar aslında bu dönem biz diyoruz ama erken toplayacağız, erken transfer yapacağız. Önümüzde bir de Avrupa Şampiyonası var. Bu da önemli bir detay yani Avrupa Şampiyonası'na giden oyuncular olacak. Transferini sona erteleyen oyuncular olacak. Sakatlıklar, hiç beklemediğimiz isme sürpriz bir teklif gelebilir. Ve sen orada aldığın oyuncularda keşke bu oyuncuyu almasaydım diyebilirsin. Bakın Fernandes sakatlandı. İki gün sonra Benkovic'i getirdin. İkisini de kullanamadın. Hatalar arka arkaya gidiyor. Biz birazcık bu konularda acele davranıyoruz. Çünkü bakın altı ay öncesinden transfere başlayan bir Trabzonspor kulübü şu an hala sıkıntılar yaşıyor. Hala yok makas attı, yok makas indi, o oldu, bunu istedi. E bu da tabii ki de hepinizi yordu. Farkındayım. Gerçekten farkındayım. Bu şu an hani hep aynı şeyler konuşuluyor gibi aynı isimler geliyor. Teklif edildi, geri çevrildi. Red yedi, red çekti. Kesinlikle ne deseniz haklısınız arkadaşlar ama ben gündemi değerlendiriyorum. Ben de sizin gibi düşünüyorum. Ya bu neydi diyorum yani, gelecek adam imza diyorsunuz, on gün oldu hala imza olmadı. Evet, kulübümüzü sıkıştırmamamız lazım ama ben de sizin gibi bazı şüpheler oluyor bende de. Ya bu adam niye böyle oluyor acaba? Bunu atıyorlar yem olarak, ters köşe mi yapacaklar? İşte ters köşe mi çarpacak bilmiyorum diyorum ama sonundaki hani detaylar bu şekilde olduğu için ben de aldığım bilgileri sizlere aktarıyorum. Gazetedeki yorumları, haberleri alıyoruz, yorumluyoruz. Özel ekstra bilgileri de arada sizlere paylaşıyorum. Mesela Yaremchuk transferinde. Şunu söyledim ben size, hatırlayın. İmzadayız. Örnek Muhammed Şam, işte vade o bu derken ben size dedim ki hayır, fark var abicim. Aradaki fark kapanmadı. Hani işi biraz da net bir şekilde bildiklerimi, benim bildiklerim bunlar diye sizlere aktarmaya çalışıyorum. Cihan Çanak konusunda gene bir problem çıktığının haberi geldi dün. Bu haber ne arkadaşlar? iki milyon euro bonservis, ayrıca yüzde otuz bir satış payı koymuştuk ya. Cihan Çanak kulübünün dört milyon euroluk bir istekte bulunduğu söylendi. Bu da bizi çok zora soktu ve biz bu transferde bir geri çekildik. Ama burada bir açık kapı bırakıldı. İki tarafta bir açık kapı bıraktı. Biz teklifimizi sunduk. iki milyon euro. yüzde otuzluk pay çok ciddi bir pay arkadaşlar ve Cihan Çanak şu an Trabzonspor takımımıza gelse oynayacak mı? Bu benim için soru işareti. Cihan Çanak oynayıp oynamayacağı da ayrı bir durum. Çünkü <laughs> yani e, şimdi burada e, Cihan Çanak'ı getirdiğimizde onda ve sekiz numarada, şimdi biz on numaraya ve sekiz numaraya da baba bir transfer bekliyoruz. Muhammed Şam geldiğinde çok istiyoruz. Muhammed Şam, Cihan Çanak arasında teknik direktörümüzün gidip geleceğine ben çok inanmıyorum. Burada Muhammed Şam banko yazacaktır gelirse eğer. Gelmezse onun alternatifleri de aranıyor. sekiz numara iyi bir sekiz aranıyor. Bunu net bir şekilde biliyoruz. Cihan Çanak sonradan girer, sonradan oynar ama on dokuz yaşında bu kadar üst seviyeyi yakalayabilmiş bir oyuncunun da gelmesinde fayda var. Bir daha bu oyuncu ya iki milyon euroya alsan büyük bir iş yapmış olursun ama dört milyon euro da biraz fazla gibi geliyor bana. Burada da şöyle bir haber var. Standard Liège'in teklifi reddetmesine rağmen önümüzdeki hafta neler olacağını görmemiz gerekecek diyerek hani e, burada bir açık kapı var. Standard Liège'de görüşmeler devam ediyor ama biz bu paraları veremeyiz e, mesajını verdik. Daha önceden Cihan Çanak iddiayı söylüyorum gitmiş, ben Trabzonspor'a gitmek istiyorum demiş. Bu da önemli bir bilgi ama bu tabii ki de yurt dışı basını tarafından, yerel basını tarafından hatta yapılmış bir haberdi. Burada şimdi Cihan Çanak durumu da bu şekilde. Ee, Cihan Çanak transferinde de bir çıkmaz oldu. O da en çok istediğimiz oyunculardan bir tanesi. Gelecek vadeden isimlerden bir tanesiydi. Cihan Çanak. Bunu da bir tarafa koyalım. Şimdi arkadaşlar tabii e, özellikle özellikle Trabzonspor takımımıza gerçekten çok fazla teklif geliyor şu an. Bir sürü oyuncu geliyor. Bizim hani menajerlik yapan arkadaşlarımız da var. Hani aldığım kadarı, duyduğum kadarıyla gerçekten yağmur gibi oyuncu gönderiliyor. Kulübümüz bunları izliyor, değerlendiriyor ama şu an hala Trabzonspor takımımızın işte e, içeriği boşaltamadığından dolayı problemler devam ediyor. Umut Bozok yerli bir oyuncu ama ben Umut Bozok'un ayrılmasını e, düş, ayrılması gerektiğini düşünüyorum ki Poyraz Efe'ye yer açılsın. Orada Umut Bozok, Enis Destan, Draguş, bir de Santofor getirsen Poyraz beş tane Santofor olmaz arkadaşlar. Enis Destan, Draguş'u sağda solda oynatacaksın. Santofor'da bitsin ve Poyraz'ın da zaman zaman forma şansı yakalaması lazım. Ajax takımının Poyraz için bir teklif yapma hazırlığı olduğu iddiası var. Bakın Ajax takımı Ahmetcan Kaplan'ı alıp on milyon euro veren Ajax takımının Poyraz Efe istediği söyleniliyor. Şimdi arkadaşlar gözünüzü seveyim, seksen ikinci dakikada seksen beşinci dakikada oyuna girip bir tane gol atmış. U on dokuzda şampiyon e, gol krallığı yapmış. Milli takımda çatır çatır leblebi gibi gol atan bir adamı. Arkadaşlar bakın ben bunu neredeyse son bir hafta içerisindeki iki videoma taşıdım. Hatta son bir aydaki bu oyuncuları bizim daha çok seslendirmemiz lazım. Konuşmamız lazım. İzlediğim kadarıyla diyorum, milli takımda U on dokuz maçını da izledim. Topu tutuyor, arkaya koşuyor, ceza sahasında istekli, kafa vuruyor. Komple bir santrafor. Biz neden bu elimizdeki oyuncuları neden kullanmıyoruz? Semih'in milli takım arkadaşı. Defalarca kez söyledim ya. Semih'in milli takım arkadaşı. Şimdi Semih A milli takımın kadrosu içerisine dahil olurken Beşiktaş takımı otuz milyon eurolara satacağım dediği bir adam varken biz kupada bile kadroya sokamıyoruz. Bakın burada Abdullah Avcı'ya da bir şey söylemek istemiyorum. Ben Onuachu var, Enis Destan var kardeşim ne diyorsun dese bir şey diyemem ama bazı zamanlarda oyuncuya güveneceksin. Bak bu adam çıkmış gol atmış. Çıktıktan gol attıktan sonraki ertesi hafta ne oldu? Alt tarafa gitti bu adam gene. Ben şimdi Poyraz, Poyraz, Poyraz antipatik de olmak istemiyorum. Bazı zamanlarda neymiş bu Poyraz işte o yok söylüyorsunuz yarın bugün işte sahaya attığımızda görürsünüz diyecek olanlar da var. Ama hani çok da antipatik yapmak istemiyorum ama bizim ciddi anlamda oyuncuyu konuşmamız lazım. Bakın aşağıdan oyuncular aslında gelecek ama onlara bir yer hazırlamak lazım. Burada Umut Bozok'u gönder Konya. Artık üçüne beşine bakma gönder. Kourbelis dün söyledik. Kourbelis gitmek istiyor. Göndereceksin artık. Kolaylık sağlayacaksın.
Diretmeyeceksin abi. Hata yaptın zaten, bonservis vermeden aldın. Bir de oradan bonservis beklemeyeceksin. Göndereceksin. Daha Toni Teglit'in var, Bakic'in var, Fernandes'in var, Badri'nin var. Şimdi bu takımda Orsic'in var. İçeride büyük problem var arkadaşlar. Bu içerideki problemi çözmeden senin dışarıdaki transferlerde hamle şansın çok az. Ve geldiğimiz noktada Yaremchuk'la imzadayız, bekliyoruz. Neyi bekliyoruz? Neyi bekliyoruz? Biz de bilmiyoruz neyi bekliyoruz şu anda. Bekleniyor deniliyor. Hemen senaryolar yazılıyor. Onuachu bekleniyor. İşte iki buçuk milyon euro teklif edildi. İşte sonradan işte e, oradan yine bir rest geldi. Muhammed Şam kulübüne rest çekti. Ben Trabzon'a gideceğim dedi. Cihan Çanak kulübüyle konuştu. Ailesiyle gittik, görüştük. Beşiktaş devreye girdi. Fiyat arttı. Gigot'un menajeri işte işi yokuşa sürdü. <laughs> Yani haberler bu şekilde arkadaşlar. Yani ben de sizler gibi bir taraftar gözüyle abi kardeş gibi sohbet eder gibi bir aile, aile olduğumuzu düşünüyorum ve bu şekilde size haberleri aktarmaya çalışıyorum. Ve elimden geldiğince de bunu değerlendiriyorum arkadaşlar. Düşüncelerimi söylüyorum sizlere ve şu an verebileceğim bilgiler bugünlük bu kadar. Efkan konusuna gelecek olursak büyük bir ihtimalle Trabzonspor takımımızın kadrosunu izleyeceğiz. Emre Akbaba'yı soranlar arkadaşlarımıza Efkan bir tık önde. Efkan'ı daha çok değerlendirmek istiyor şu anda kulübümüz. Efkan'ın bir buçuk milyon euro satın hani boşa çıkma maddesi var. Ama Ankara Gücü'nde o formül bana çok takas formülü uygun gelmiyor ama orada bu oyuncu oradan çıkartabilirsek önümüzdeki sezon hani e, önümüzdeki sezon Efkan'ı göreceğiz. sekiz ve onda oynuyor. Alternatif anlamında alacağımız oyuncular. Yeni isimler, yeni adaylar sürekli geliyor gidiyor arkadaşlar. Mendy'nin e, Crystal Palace teklifi vardı ama resmen gelmedi. Menajeri biliyorsunuz Mendy'nin bugünlerde gelmesi bekleniyor. Mendy'nin menajeri geldiğinde de burada da göreceğiz arkadaşlar. Stoper konusunda gerçekten arkadaşlar hiçbir şey söyleyemiyorum. Oyuncuların isteklerini, bonservis bedellerini bir türlü istenilen seviyeye çekilemedi. Burada da kulübümüzün şu an için yapabileceği, hani e, alabilecek şu oyuncu alır diyebileceğim bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Hani şimdilik bilgilerim bu şekilde. Çok da uzatmayayım. Gün içerisinde yeni gelişmeler yaşanacak. Çok erken bir video girecek kanalımıza. Gün içerisindeki gelişmelere göre de değerlendirmelerimizi yapacağız. Ama burada gene bir transfer, e, Cihan Çanak transferi olur diye beklediğimiz bir transferden kötü bir haber geldi. To, e, Thomas Meunier'in sakatlığı şok bir haber olarak bence e, geçmiştir gündeme diye düşünüyorum. Vallahi şöyle bir baktığım zaman e, yeni bir bilgi, sizlere şu an için bir şey söyleyemeyeceğim. Daha fazla yeni bir bilgi var mı diye bakıyorum. Hani e, sizlere şöyle bir şey söylemiştim. İngiltere'den bir transfer hamlesi bekliyorum demiştim. Ve e, hatırlayın. Şimdi stoper için Trabzonspor'umuz işte Luton Town'un stoperi Nijeryalı oyuncu Gabriel Oso geldi gündeme. Ben size bunu on on beş gündür söylüyorum. İngiltere'den de bakılıyor oyuncular demiştim ve İngiltere Premier Ligi'nden Luton Town'dan en son Gabriel Oso geldi. Oso'da da şöyle bir şey var. Stoper'de hani diğer oyuncuların maliyetine göre bu oyuncu daha az maliyetli. Ama bu oyuncunun bir diz sakatlığı olduğu için bu oyuncunun da sağlık raporu bekleniyor. Bunun için bekliyoruz deniyor. Birinde para bekliyoruz, birinde sağlık raporu bekliyoruz, birinde Abdullah Avcı'nın raporunu bekliyoruz derken bakalım nasıl olacak. Şimdilik bu kadar. Videomu sonlandırıyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun.